Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, ilkbaharın başında bahçemdeki uygun yerlere ayçiçek tohumları ekmiştim. Benim bahçemde ayçiçek tohumu ekmemin sebebi çok güzel çiçek açmaları. Toplu halde ekildiği zaman, hepsi de çiçek açtığı zaman gerçekten bahçede güzel bir görüntü oluşturması. Birinci önceliğim budur. Bahçedeki görselliği artırabilmek. İkincisi de olursa taze çitlemelik ay çekirdeği üretebilmek. Şimdi bahçemdeki o süs amaçlı ektiğim ayçiçekleri büyüdüler. Güzelce çiçek açtılar. Artık çiçekleri görselliğini kaybetti ama birçoğu da çok güzel çekirdek oluşturdu. Şimdi bahçeye geçelim. Ayçiçeklerin durumunu yakından bir görelim. Birkaç tane de olgunlaşanlardan hasat yapalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Artık ay çekirdekleri olgunlaştı, ağırlaştı ve başlarını aşağı doğru eğdiler. Şimdi bu olgunlaşanlardan hasat yapacağım ve çitlemelik taze çekirdek elde edeceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu şekilde çiçeklerin uç kısmını temizlediğimizde altından olgunlaşmış çekirdekleri rahatlıkla görebiliyoruz. Ve şu şekilde de hasatımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel, içleri de dolgun çekirdekler üretti. Gördüğünüz gibi süs amaçlı ürettiğimiz ay çekirdekleri çok da güzel verdi. Burada bir tane daha var. Onu da kesmek istiyorum. Evet. Verim çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süs amaçlı diktiğimiz çekirdeklerden çok güzel hasat yaptık. Ben bu hasadı yaparken çok daha güzel büyümüş, olgunlaşmış bir tanesini görmemişim. O kadar çok aşağı yatmış ki sonradan fark ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tarla ölçeğinde gayet güzel, gayet büyük bir ürün bu. Şu şekilde çiçek tomurcuklarını döküyorum. Ve gerçekten kenardakiler tamamen olgundur. Her zaman kenardakilerin içinden çok daha güzel çekirdekler çıkar. Ama bunun orta kısmına yakın yerlerinden dahi çok güzel iç çıkıyor. İçi dolu dolu. Yani tamamen olgunlaşmış arkadaşlar. Bu küçüklerin içe yakın bölgelerinden aldığımız çekirdeklerin içleri boştur. Yani olgunlaşmasını henüz tamamlamamıştır. Zaten kök ve gövde kurumaya başladığı için içleri olgunlaştırma zamanı kalmadı. Ama bu gördüğünüz merkeze kadar olan tüm çekirdekleri dahi olgunlaştırmış durumda ve her çekirdeğin içi dolu dolu.
Süs amaçlı diktiğimiz birkaç tane tohumdan böylesi güzel ürün elde etmek insanı gerçekten sevindiriyor. Hem bundan birkaç gün öncesine kadar bahçenin o köşesinde güzel bir görüntü sergiledi. Hem de şimdi çok güzel, içleri dolu dolu çitlemelik çekirdek elde ettik. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.